Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, muhteşem bir tarifle geldim. Ispanaklı, kaşarlı güzel bir pide yapıyoruz. Çok da pratik, çok da lezzetli. Evet, şimdi buyurun bu enfes lezzetli olan tarifimizin yapım aşamalarına birlikte geçelim. Hamurumu yoğurmak için bir çay bardağı ılık sütümü tabağıma aldım. Bir su bardağı ılık suyumu da dahil ettim. Bir çorba kaşığı şekerimi dahil ettim. Ve bir paket mayamı da dahil ettim. Şeker ve maya eriyinceye kadar çırpıyorum. Evet, artık unumu dahil etmeye başladım. Bir tatlı kaşığı tuz dahil ettim. Hamurumu yoğurmaya başladım. Evet, hamurumu yoğurdum. Ee, dört su bardağı, pardon üç su bardağı un kullandım. Şöyle dokusunu göstermek istiyorum. Gayet yumuşak, ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şimdi üzerini kapatıp mayalandıracağız. Evet, hamurum güzelce kabardı. Bu arada sizlere de ses geliyor olabilir. Ee, hemen dip komşumuz yirmi yıldır inşaatını bitiremedi. Her gün inşaatta. Kusura bakmayın, sizleri de bu sese maruz bıraktım. Evet. Güzelce kabardı. Hemen toparlıyorum hamurumu. Evet, toparladım. Hemen tezgahıma aldım. Evet. Şöyle bezelere ayırıyorum. Evet, tabii ki tezgahıma un alarak hamurumu da tezgahıma aldım. Şöyle bezelerimi oluşturuyorum. sekiz beze yaptım. Tezgahımın bir tarafına bir miktar un serptim. Bezelerimi üzerine alıyorum. Ve hiç bekletmeden hemen altına üstüne un alıyorum bezemin. Açmaya başlıyorum.
Evet, uzunlamasına un yardımıyla ve merdane ile güzelce açıyoruz. Evet, güzelce açtıktan sonra şöyle kenarlarına kaşar rendesi koyuyoruz. Evet, köşelerini şu şekilde kapatıyoruz, yani kenarlarını diyelim. Koyduğumuz kaşar peynirlerinin üzerlerini kapatıyoruz veyahut da tercih edeceğiniz eriyebilen herhangi bir kaşar peynir de koyabilirsiniz. Evet, kenarlarını iyice kapattık. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime götürüyorum. Evet, şöyle hazırlıyoruz. Tamamını hazırladım. Her tepsim dört tane oluyor. Yani iki tepsilik oluyor. Şimdi pidelerimin tabanına oda sıcaklığında erittiğim tereyağından sürüyorum. Kenarlarına da aynı tereyağından sürüyorum. Muhteşem lezzet oluyor. Tereyağını sürdükten sonra şöyle kenarlarına susam döküyorum. Hazırladığım peynir ve ıspanak karışımını iyice şöyle güzelce yayıyorum. Çok dolu dolu olmasına gerek yok. Üzerine çok az kaşar döküyorum. Bu işlemleri yaparken fırınımızı iki yüz yirmiye ayarlıyoruz. iki yüz yirmi derecede önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz.
Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırında pişirmeye götürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi şahane oldu. Hemen çıkardım şimdi fırından. Muhteşem görünüyor. Kokusu da bir o kadar güzel, çok sıcak. Altını da görün istiyorum. Altı üstü şahane pişti. Pidemiz az önce gösterdim. Enfes pişti. Şöyle bir görün istiyorum. Şöyle muhteşem. Lezzeti de bir o kadar güzel. Görüntüsü ve lezzeti muhteşem pidemizin. Sizler de denemenizi öneririm. Hakikaten çok kolay. Yaptığınız zaman çok memnun kalacaksınız. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.